Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Bu videomuzda şu soruyu çözelim. Şimdi burada bir tane bir yere sabitlenmiş bir ipin ucuna bağlamış M kütleli bir cisme sabit kuvvet uygulayan bir rüzgarın etkisinde yerden belli bir H kadar yükseğe çıkıyor. Maksimum yükseklik çıkıyor, tekrar aşağı düşüyor. Tamam. Dolayısıyla salınım hareketi aslında yapıyor. Yere düşmeden evvel diyor, soruyu okursanız uzunlukları falan da vermiş, kütleyi falan vermiş. Dolayısıyla yere düşmeden evvel çıkacağı maksimum yükseklik H ise A şıkkında H ile F kuvveti, H yüksekliğini F kuvveti cinsinden ifade ediniz. Kuvvetin bir fonksiyonu olarak ifade ediniz demiş. Şimdi burada kuvvetimiz sabit bir kere, değişmiyor. Yani H'yi F cinsinden ifade edin. Şimdi arkadaşlar cisim buradayken, bak tam şuradayken rüzgar esmeye başladığı anda itibaren hareket etmeye başlar. Tüm hareket boyunca ta maksimum yüksekliğe çıkana kadar etki eden kuvvetimiz bu F kuvveti. Peki şurası da D mesafesi olsun. Tamam. D mesafesi olsun burası. Bu F kuvveti D mesafesi boyunca bir iş yapar. Kuvvet sabit olduğu için sabit kuvvetin yapacağı iş basitçe kuvvet çarpı yer değiştirme olacaktır. Şimdi cisim buradayken belli bir yerden H kadar yüksekliğe gittiğine göre potansiyel enerji kazanmıştır. Ne kadar potansiyel enerji? M çarpı G çarpı H kadar şuraya göre, bu referans noktasına göre H kadar yükseklikte olduğu için M, G, H kadar potansiyel enerji kazandı. Peki bu potansiyel enerji kim verdi? Rüzgar kuvvetinin yaptığı iş buna harcandı. Sonra maksimum yükseklik tekrar aşağı düşüyor. Sonra tekrar yukarı çıkıyor. Bir maksimum yüksekliğe çıkıyor. Tekrar aşağı düşüyor. Bu şekilde hareket ediyor. Şimdi bakalım. <clears throat> Dolayısıyla bu da eşittir M çarpı G çarpı H olacak. İşte bu ilişki bize F ile H arasında bir ilişki veriyor ama D'yi biz ekledik. D verilen parametreler yok. D bize neler verilmiş? Kütlesi verilmiş. Yer çekimi ivmesi var. L var. Bir de F var. Ama L'yi bu D mesafesini verilenler cinsinden ifade edebiliriz. Çünkü burası da D'dir. Burası L olduğuna göre şurası H. Bu komple L olduğuna göre o zaman şu yükseklik L eksi H olacak. Ve Pisagor bağıntısı gereği bu dik üçgendeki Pisagor bağıntısı D kare artı L eksi H kare eşittir L kare olacak. Buradan D'yi çekebiliriz. Dolayısıyla kuvvetin yaptığı iş F çarpı D. D ise karekök içerisinde L kare eksi L eksi H'nin karesi olacak. Ben şuraya bakın yanlış yazdım arkadaşlar. Şurası L eksi H'nin karesi olacak, değil mi? <clears throat> Bu şimdi rüzgar kuvvetinin D yolu boyunca yaptığı iş olmuş oldu. Yaptığı iş mesela cisim şuradayken şöyle, sonrasında tüm yolları toplarsanız yatay düzlem boyunca hareket ederken yaptığı iş buydu. Mesela rüzgar kuvvetinin cisim yükselirken yaptığı iş ne? Sıfır. Çünkü kuvvet aslında işin tanımı kuvvet çarpı eğer sabitse skaler çarpı yer değiştirme vektörüydü. Şimdi yatay hareket ettiği için yer değiştirme vektörü bu tarafa doğru. Kuvvet de bu tarafa doğru. Dolayısıyla bu yönde iş yapar. Ama yukarı çıkarken yer değiştirme vektörü bu yönde. Kuvvet hala bu yönde. Aradaki açı 90, dolayısıyla yukarı çıkarken bu rüzgar kuvveti iş yapmıyor. Tamam. Sadece yatay yönde iş yapıyor. Bu da bütün iş sistemi cismin potansiyel enerjisine harcanmış oluyor. Bu eşittir M çarpı G çarpı H oldu. Şimdi işte bu bize o ilişki verecek. Burada arkadaşlar önce şu karekök içini halledelim. Sadeleştirelim birazcık. Karekök L kare. Şimdi burası birincinin karesi eksiyle çarpılacağı için eksi L kare olacak. Eksi birinci ikinci çarpı iki katı bir eksi de vardı artı olacak. 2 tane L çarpı H. Artı ikincinin karesi ama baştaki eksiden dolayı eksi H kare olacak. Eşittir M çarpı G çarpı H oldu. Şimdi bu L kareler sadeleşti. Şimdi burada arkadaşlar hem burada H var burada, yani H'yi bir tarafta toplamak istiyorum. Bakın bu şöyle yapabilirim. Şu karekök içerisini H kare parantezine alayım. Bak ne kalır? 2 tane L bölü H eksi 1 olur değil mi? Eğer bu yaptığım işlemin doğru olup olmadığını check etmek istiyorsanız paranteze dağıtın arkadaşlar, değil mi? Birinciyi çarptığınız zaman H kare ile H sadeleşir 2LH olur. Yani şurası. Eksi H kare ile 1'i çarparsanız H kare olur. Yani burası. Dolayısıyla bu böyle. H kare de karekök dışına H olarak çıkacak. Ve bu H ile de buradaki H sadeleşecek. Dolayısıyla F çarpı karekök içerisinde 2 tane L bölü H eksi 1 eşittir M çarpı G çarpı H olur. Devam edelim. Ha, şimdi pardon, H artık yok. H artık yok. Sadeleşti çünkü. Şimdi her iki F'yi de bu tarafa atalım. F olsun. Tamam. Şimdi her iki tarafın karesini alalım. 2 tane L bölü H eksi 1 eşittir M kare G kare bölü F kare. Hatta eksi 1'i de bu tarafa atalım, artı 1 olsun. Şimdi bunları tam böyle ters çevirelim arkadaşlar. 2L bölü H'yi H bölü 2L yazarsak Burayı da tam ters çevireceğim için 1 bölü 1 artı M çarpı G bölü F'nin karesi olacak. Tamam. Son hamlemiz H eşittir 2L bölü 1 artı M çarpı G bölü F'nin karesi olur. Hepsinin karesi. Bakın arkadaşlar, bu ilişki bize kuvvetle maksimum yüksekliği ilişkilendiriyor. Burada değişik kuvvet değerleri için ne kadar maksimum yüksekliğe çıkacağını bulabilirsiniz. Mesela siz burada ödev vereyim size. F yerine 1 Newton yazın. F yerine işte 5 Newton yazın. Efendime söyleyeyim, F yerine 10 Newton yazın. Böyle gittikçe arttırın. Bakın bu yükseklik nasıl değişiyor. Bu eşit ağırlıklı değiştiği zaman H de eşit aralıklarla mı değişiyor? Değişmediğini göreceksiniz zaten. O değişimi kendiniz görün. Hatta grafiğini çizin. Mesela burası F grafiği olsun. Bu da yükseklik olsun. Acaba nasıl değişiyor? Tamam, ona bakın. Şimdi ikinci şıkka biz gelelim sorumuzun. Bunu bu şekilde yaptık. Cisim farklı yüksekliğe çıkarılıp serbest bırakılırsa orada sabit durur. Buna cismin çıkacağı denge yüksekliği diyelim. Denge yüksekliği L, F ve G cinsinden ifade edin. Ve F sonsuza yaklaşırken denge yüksekliği ne olur demiş. Şimdi bunu mesela alalım, başka bir yerde böyle başka bir yükseklikte serbest bıraktığımız an eğer bu aşağı düşmüyorsa esen rüzgarla beraber tabii ki buna denge yüksekliği denir. Tamam mı arkadaşlar? Yani rüzgarı bıraktığınız an rüzgar esmiyorsa bunu böyle tutup bırakırsanız serbest düşer. Ama eğer bir esen rüzgarımız varsa ve onu başka bir yükseklikle, maksimum yükseklik değil bu başka bir yükseklik, tutup da bırakırsak ve dengede kalıyorsa ona denge yüksekliği diyormuş soru. Biz o denge yüksekliğini şimdi kuvvet cinsinden ifade edeceğiz. Rüzgarın etkilediği kuvvet. Ve bir de şey yapacağız. Ne yapacağız? Kuvvet sonsuza giderken yükseklik nereye gidiyor onu tahmin edeceğiz. Sonucunu yorumlayacağız. Şimdi etkeden kuvvetleri bir gösterelim arkadaşlar. Bir tanesi aşağı doğru ağırlık kuvveti M çarpı G. Şurası bir teta açısı olsun. Yine burası şey olsun isterseniz. Yine burası D, burası yine H, burası yine L eksi H olacak vesaire.
Burası ipteki gerilme kuvveti T olacak. Bir de rüzgarın kuvveti var. Rüzgar sağa doğru etki ettiği için F kuvveti olacak. Eğer bu dengedeyse o zaman bütün kuvvetler bileşen bileşen birbirine eşit olacaktır. Burası da teta açısı demektir. T'nin şu yöndeki bileşeni dolayısıyla T çarpı cos teta, bu yöndeki bileşeni T çarpı sin teta olacak. O halde T çarpı sin teta eşittir F kuvveti, T çarpı cos teta eşittir MG kuvveti olacak. Bunlar birbirine oranlarsanız gerilme kuvvetinden kurtulursunuz. Dolayısıyla F bölü MG eşittir tanjant teta olacak. Dolayısıyla F eşittir tanjant teta çarpı M çarpı G olur. Buradan tanjant teta'yı da arkadaşlar şu dik üçgende karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Yani D bölü D bölü L eksi H olacak çarpı M çarpı G olacak. Ancak D'yi de şuradan okuyabilirdik demiştik. Şuradan okuyacağız. Değil mi? Dolayısıyla <clears throat> F eşittir. D neydi hemen unuttum. L kare eksi onun karesi. Dolayısıyla L kare eksi L eksi H'nin karesi ama karekök içerisinde bölü L eksi H hepsi M çarpı G ile çarpılıyor. İşte burada da yine H'yi kuvvet cinsinden ifade edelim ve sonra kuvvet sonsuza giderken H nasıl davranıyor ona bakalım arkadaşlar. Yani çok sert esen bir rüzgar altında ne olur onu soruyor. Evet. Bunu dolayısıyla birazcık oynayacağız, sadeleştireceğiz. Mesela bu şöyle olur. Bak aklıma hemen şöyle geldi. Bu karekök içerisinde değil arkadaşlar. Bunu karekök içine alın isterseniz. Dolayısıyla şöyle olur. Burası F eşittir. Kocaman bir karekök çizeceksiniz. L kare eksi L eksi H'nin karesi bölü L eksi H'nin karesi olacak, değil mi? Bunu çünkü karekök içerisine aldık. Bunu da MG'de F'nin altına göndereyim. Şunu da altına gönderdim. Şimdi burası nasıl olacak? F bölü MG eşittir. Burası da L kare bölü L eksi H'nin karesi eksi 1 olacak.
İşte şimdi karesini alırsak her iki tarafın H'yi dolayısıyla tek yalnız bırakmış oldu. Yani benim burada amacım H'yi yalnız bırakmak. Tamam mı? Dolayısıyla her iki tarafın şimdi karesini alalım. Burası F kare bölü M kare G kare. Karşı tarafta arkadaşlar karesini alınca karekök gider, eksi 1 kalır. Eksi 1'i eşitin bu tarafına göndersem artı 1 olur. Burada da L kare bölü L eksi H'nin karesi olmuş olur. Tamam. Bunu şimdi şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Ters çevirelim bunu. Aynen. Şöyle yapalım. Evet. Oynayalım yani. Oyun oynayalım. Şöyle yapalım. L eksi H'nin karesi bölü L kare eşittir 1 bölü 1 artı F bölü M çarpı G'nin komple karesi. Tamam. Sonra L kare ile şey yapalım burayı. L kareyi buraya gönderelim. Şöyle olsun. L kare olsun. Sonra her iki tarafın kare kökünü alalım. Her iki tarafın kare kökünü alalım. Değil mi? Alabiliriz. Dolayısıyla burası L eksi H olur. Kare kökünü alırsak eğer burası L olarak kalır. Bölü karekök içerisinde ama 1 artı F bölü M çarpı G'nin karesi olur. Sonuçta benden H istediğine göre H eşitliğin sağ tarafına, bunu da komple sol tarafına gönderirsem son hamle yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Son hamle. H eşittir. Sonra bir de L parantezine alırsam, bunu bu tarafa L parantezine alırsam 1 eksi 1 bölü karekök içerisinde 1 artı F bölü MG'nin karesi olur. Tamam. Evet. Dolayısıyla bu denge, H denge, H denge yüksekliğinin işte ipin uzunluğu, kuvvet ve kütle bir de yerçekimesi cinsinden ifadesi bu olacaktır. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada şunu sormuş. Demiş ki kuvvet sonsuza giderse denge nasıl değişir? Yani kuvveti çok büyütürseniz, bakın kuvvet yerine sonsuz yazarsanız sonsuz olur burası. 1 artı sonsuz yine sonsuz olur. Karesi karekök hep sonsuz olur. Dolayısıyla 1 bölü sonsuz. 1 bölü sonsuz da 0 olur. Dolayısıyla burası komple 0 olmuş olur. 0'a git, F sonsuza gittiği zaman. Sadece L kalır. L dolayısıyla denge uzaklığı L'ye doğru gider. Bakın şimdi gelin bunun anlamını beraber şekil üzerinde görelim. Kuvvet sonsuza giderken uzaklık nereye gidiyormuş? L'ye gidiyormuş. Bunun şekil üzerindeki anlamı şu arkadaşlar. Uzaklığın L'ye gitmesi ne demek? Yani H yüksekliği artıyor, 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 artıyor. Ta şuraya kadar geliyor demektir.
Şurası hepsi L kadar olmuş olur, değil mi? Tüm uzunluk bu olmuş olur. Dolayısıyla ip de böyle olur. Yani cisim şu pozisyonda olur. Öyle değil mi arkadaşlar? Mesela diyelim ki böyle çok güçlü bir kuvvetle üflediğinizi varsayın şu cisme, burada duran bir cisme. Kuvvet çok güçlüyse ama aşırı derecede güçlü. Cismi kaldırır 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 en son L kadar yüksekliğe kadar gider. Şurası L'ydi çünkü. H artık L'ye eşit olur ve o yükseklikte durur. Daha da kuvvet, şimdi tabii kuvvet sonsuza giderse aslında yükseklik L'ye gidiyor ama cisim burada durmaz tabii. Çünkü ip kopar en nihayetinde. Kuvvet çok güçlü olursa buradaki ipi tabii koparmış olursunuz. Ama biz ipin sonsuz güçlü kuvvete de dayanıklı olduğunu varsayıyoruz. Varsayarsak o zaman cisim tam bu konumda durmuş olur ve denge uzaklığı bu olmuş olur. Ama eğer kuvvet sonlu bir kuvvetse o zaman herhangi bir denge, şöyle mesela diyelim ki denge yüksekliği şu kadar olur. H denge. Bu o H dengenin kuvvet ile olan ilişkisi de şu formülle verilir. L çarpı 1 eksi 1 bölü karekök içerisinde 1 artı F bölü MG'nin karesi şeklinde olur. Kuvvet sonsuza giderken HD'nin buradan L'ye gittiğini görüyorsunuz. Şekil üzerinde de bu şekilde olur anlamına gelir. Tamam arkadaşlar. Evet. Şimdilik hoşça kalın diyorum.